Evet, merhaba arkadaşlar. Bitmeyen ısı sıcaklık videolarıyla yine birlikteyiz. Isı alışverişine geçtik şimdi arkadaşlar. Daha önceki konularda aslında bunları bayağı bir anlattık ama burada mantığını ve sorularına bakalım arkadaşlar. İki cisim arasında ısı alışverişi olması için ne gerekir? Yani mesela K ve L cisimleri olsun ve bunları birbirine yapıştırdık. Arkadaşlar temas halindeyseler ya da aynı ortama bırakılmışsa da olabilir. Cisimler tek bir koşulda ısı alışverişi yaparlar. Sıcaklıkları farklıysa, eğer TK ile TL birbirinden farklıysa kesinlikle ısı alışverişi olacaktır. Peki ısı alışverişi nasıl olacaktır? Isı alışverişi sıcak cisimden soğuk cisime kayar. Yani eğer burada TK büyük TL ise arkadaşlar ısı alışverişi şu şekilde olacak. Bu arada ısının yönü falan yoktur. Bu akışı bunun. Yani ısı vektörel bir büyüklük değildir. Skaler bir büyüklüktür. Isı alışverişinde arkadaşlar dediğimiz tek şey şu. Eğer cisimlerin sıcaklıkları birbirinden farklıysa kesinlikle ısı alışverişi olacaktır. Bir önceki videomuzda şey yapmıştım. Mesela suyla buzun durumunu yazmıştım. Her ikisi de 0 derece olduğunda. Bakın ikisinin de sıcaklığı aynı derece olduğu için isterseniz buraya 1 milyon kilo su koyun, 1 gram buz koyun. Kesinlikle bu su bu buza ısı veremeyecektir arkadaşlar. Çünkü neden? İlk sıcaklıkları aynı. Ama bunun tersi olsun, sıcaklıkları farklı olsun ve aralarında isterseniz müthiş farklar olsun. Yine de ne olursa olsun ısı verilecektir arkadaşlar. Bir de ısının akış yönü, yani nereden nereye aktığı kütleyle kesinlikle orantılı değildir. Yani daha büyük kütleden daha küçük kütleye de bir şey kesinlikle yoktur. Kesinlikle sıcak cisimden soğuk cisime doğru ısı alışverişi olacak arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var bir de. K, L'den daha büyük dedik sıcaklık. K'dan L'ye ısı geçişi olacak. Yalnız ne kadar ısı geçecek arkadaşlar? K ne kadar ısı verirse L o kadar ısı alacak. Yani Q alınan Q verilen diyor hocalar. Bunun anlamı şudur. Ben sana 100 lira verdim. Senin kaç lira paran oldu? 100. Ne kadar? 100. Neden? Çünkü ben 100 lira verdim. Yani verilenle alınan birbirine eşittir. Bu tarz sorularda hep buradan gideceğiz zaten. Q alan Q verene eşit olacak. Yani alınan ve verilen ısılar birbirine eşit olacak. Bu konu bu kadar arkadaşlar. Şimdi birkaç tane kalıp sorusunu çözeceğim sizinle. Şimdi diyor ki M kütleli C öz ısılı 20 santigrat derecedeki sıvı ile 3M kütleli 2C öz ısılı 70 santigrat derecede olan sıvı karıştırılıyor. Hal değişimi olmadığına göre denge sıcaklığı kaçtır? Hal değişimi olsa işler çok karışıyor. Bu tarz sorularda hal değişimi vermezler. Ben sizin yerinizde olsam bir tane grafik yaparım. Bakın bir tanesi 20 derecedeymiş. Bu 20 derecede, diğeri ise 70 derece. Bu da 70 derece. Bunlar ısıl dengeye geldikleri zaman arkadaşlar buralarda bir yerde, nerede olduğunu bilmiyorum ama şuralarda bir yerde karşılaşacaklar. T denge sıcaklığı kesinlikle düşük sıcaklıkla yüksek sıcaklık arasında Bir yerde olacak. O zaman 70 derece olan bizim ısımızı veren olacak. 20 derece olan ise ısımızı alan olacak arkadaşlar. Daha önce de söylemiştik. Q veren Q alana eşittir arkadaşlar. Hal değişimi olmadığına göre sadece sıcaklık değişimi olacak. Formülümüz MC delta T. Verenin kütlesi ne kadar? 70 derece olanın kütlesi 3M'di. 3M öz ısısı ne kadar? 2C. Peki sıcaklık farkı ne kadar? 70'ten delta T, 70'ten T dengeye inmiş. Burada büyük eksi küçük yazıyoruz arkadaşlar. Son eksi ilk değil. Fizikte tek yer burası herhalde. Büyük eksi küçük yazıyoruz. Alan kimdi? 20 santigrat derecedeki M kütleli C öz ısılı sıvı alıyordu. Kütlesi M arkadaşlar. Öz ısısı C kadar. Sıcaklığı da 20'den T dengeye çıkıyor. T denge eksi 20 yazıyoruz. Şimdi götürüyoruz. MC'ler gidiyor arkadaşlar. Dağıtıyorum. 3 pardon burada bir de 2 varmış. 6 çarpı 70 eksi T denge eşittir T denge eksi 20. 6 kere 2 42 420 eksi 6 T denge eşittir T denge eksi 20. 20'yi bu tarafa attım. 440 eşittir 7 T denge. Her ikisini 7'ye bölüyoruz. T dengemiz ne oldu arkadaşlar? 440 bölü 7. Üşenmiyorsanız bölün. 440 bölü 7'den 6 kere 7 42. 20 kaldı. 2 kere 7 14. Yaklaşık olarak işte ne oldu? 60 kaç oldu ya? 62 virgül bir şey. 62 virgül bir şeylik bir sıcaklıkta bunlar buluştu arkadaşlar. Başka bir soruya bakıyoruz. A'nın ısı sahasının B'nin ısı sahasına oranı nedir? Isı sahası neydi arkadaşlar? MC'ydi hatırlıyorsanız. Bunların oranını soruyor. Bakın burada cisimler ısı alıp ısı vermiş. A ısı vermiş arkadaşlar. Çünkü sıcaklığı 70'ten 30'a inmiş. B ise ısı almış arkadaşlar. Alınanla verilen birbirine eşitti. O zaman Q alan Q verene eşittir. Formülümüz neydi? MC delta T. Bize ısı sahalarının oranını sorduğu için şu MC'ye biz büyük C olarak adlandıralım. Alan kimdi? B'ydi. O zaman buraya CB çarpı delta T eşittir CA çarpı delta T yazalım. Şimdi CB'yi bilmiyoruz. Delta T'sine bakalım B'nin. 0'dan 30'a yani 30 eksi 0 olmuş. CA çarpı A'nın delta T'sine bakalım. 70'ten 30 olmuş. O zaman CB çarpı 30 eşittir CA çarpı 40'tır. Sıfırlar gitti. A'nın ısı sahasının B'nin ısı sahasına oranı diyor. B'yi bunun altına alıyorum. Burada 3 kalmıştı. 4'ü de bunun altına atıyorum arkadaşlar. Isı sahalarının oranı arkadaşlar 3 bölü 4 oldu. Bakın bu öz ısıydı küçük. MC'nin bir formülü yoktu ama kolaylık olsun diye büyük C olarak dedim bunları yazabilirim arkadaşlar. Hatırlıyorsanız onu da yeri gelmişken söyleyelim. Isı sahası ayırt edici bir özellik değildi arkadaşlar.
Başka bir soruya geldik. Yalıtılmış ortamda 0 derece sıcaklığında 2 kilogram suyun içine 900 santigrat derece sıcaklığında demir konulunca su kaynamaya başladığına göre demirin kütlesi en az kaç gram olmalıdır? Şimdi bakın su kaynamaya başlıyormuş. Su neredeymiş? 0 dereceymiş. Kaynamaya başlamış. Suyun kaynama sıcaklığı kaç arkadaşlar? 100 derece. Yani buraya geldiğinde suyumuzu demek ki biz sıfırdan 100 dereceye çıkarabilmişiz. Diyor ki demirimiz varmış elimizde 900 santigrat dereceymiş. Yukarıda 900 santigrat derecede. Diyor ki koyulduğunda demirin kütlesi en az kaç gram olmalıdır? Şimdi demir sadece demirin kütlesinin azalabilmesi için direkt olarak diyorum ki demir demek ki bu kütleyle sadece 100 dereceye kadar çıkartıp bırakmış. O zaman diyorum ki demirin son sıcaklığı da yine 100 derecede olmak zorunda. O zaman bu verecek Q veren, bu da alacak Q alan ve Q alan Q verene ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Alan suydu. Suyun kütlesi ne kadarmış? 2 kilogram ama sakın buraya kilogram yazmayın. Gram yazacağız. 2000. Suyun C'si 1'di. Delta T'si ne kadar oluyor? 0'dan 100'e çıktı. 100 eksi 0'dan 100 yazabiliriz. Demirimizin kütlesini bilmiyoruz. C'sini 0.1 olarak alabilirsin diyor. Peki ısı değişimi ne kadar oldu? 900'den 100'e indi. Yani ısı değişimi de 800 oldu. Şu sıfırları götürelim. Şu sıfırları da götürelim. 8'i karşıya atalım. Burası 20.000 oldu. 20.000 bölü 8 bizim demirimizin kütlesi olmak zorunda. Bence bu zor bir soruydu. Hani burada şu tabloyu yazabilmeniz lazım. Eğer ısı alışverişi yapan iki cisim varsa kesinlikle şu şekilde simüle edin. Yoksa bunu görmeniz zor olacaktır. Mesela şey de diyebilirdi. Bu soruyu şöyle sorsaydı mesela. Yalıtılmış ortamda 0 santigrat 2 kilogram suyun içine işte 900 santigrat derece demir konulunca su şey deseydi, bak su kaynamaya başlıyor demişti ya, kaynamaya başlıyor. Tamamı su buharı olur deseydi. O zaman şöyle yapacaktınız arkadaşlar. Şöyle çıkacaktı. Tamamının su buharı olduğu yer burasıydı. Dolayısıyla burada bakın bunu da yapalım sizinle. Şurada 900 santigrat dereceden şuraya düşecekti. Fakat su da böyle bir şey olacaktı. O zaman bu sefer şöyle olacaktı. Yine Q alan Q verene eşitti. Ama su bir burada alacaktı, bir de burada alacaktı. Burada aldığı ne kadar? M, C, delta T. Burada aldığı ne kadar olacaktı? M L. Çünkü burada eriyor arkadaşlar. Burada buharlaşıyor arkadaşlar. M, L, B. Bu Demirin verdiği ısıya eşit olacaktı. MC demir çarpı delta T'ye. Bakın böyle bir şey olsaydı bu suyun kütlesi 2000 çarpı suyun öz ısısı 1, sıfırdan 100'e çıktı 100 artı tekrar 2000 çarpı L buharlaşma kaçtı arkadaşlar? 540 eşittir M çarpı 1 bölü 10 çarpı suyun sıcaklığı ama yine 900'den 100'e iniyor çarpı 800. Burayı yaptığınız zaman da arkadaşlar mesela iki sıfırları götüreyim şuralardan. Şunları götüreyim. Burası 2000 artı 254 çarparım. 2 kere 4 8, 2 kere 5 10, 2 sıfır da yanına koyuyorum. Eşittir 8M bölü 10. 12.800 çarpı 10 bölü 8. Bakın bu kadar kütle gerekti. Bakın burada 20.000 gerekiyordu. Burada 128.000 gerekti. Yani yaklaşık 6 katı gerekti. Neden? Çünkü ben suyu da buharlaştırdım. Bu sorulara da dikkat edin arkadaşlar. Hani ne yaptığınız önemli. Su kaynamaya başladı dedi, burayı aldım. Eğer deseydi ki suyun tamamı buharlaştı, o zaman bu noktayı alacaktım. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Evet, bu soru tarzını da bitirdik arkadaşlar. Isı alışverişleri de bitti. Kolay gelsin diyorum. Bunları hazmetmek biraz zordur. Bayağı bir soru çözmeniz gerekiyor. Kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.